Sayılar böyle verilmiş. Bu şekilde. Bizden sonucun, yani bu işlemin sonucunun olabildiğince büyük olması isteniyor ama herhangi birisinin diğerlerinin ne olduğu önemli değil. Yani mesela bunu büyük bulabiliyorsak şunlar küçük çıksa da önemli değil. Şimdi sayının, şu sayının sonucunun büyük olmasını istiyoruz. Değer vereceğiz. Rakam vereceğiz. Bunlar birer rakam olduğuna göre bunlara rakamlar verelim. Şimdi üç basamaklı bir sayıdan üç basamaklı bir sayı çıkarıyoruz. Sonucun büyük çıkmasını istiyorsak ee, şöyle yazayım ben, yine bunun üzerinde işlem yapalım. Mesela bunun üzerine yapalım. Yani yanına yeniden isimlendirmeyelim. Şunlar x, y, z olsa mesela. X, Y, Z. Altına gelen sayılar şu ikisi aynı olduğu için ben ortadakini başa getireceğim. Y'yi başa getiriyorum. İkinci sırada beyaz yıldız var. Sondaki Z olur. Sondaki de şu dışı koyu olan yıldız. O da bunun en başındaki X. Mesela biz böyle bir çıkarma işleminin sonucunun mümkün olduğunca büyük çıkmasını istiyorsak hemen şuraya dokuz yazarız. Y'ye de verebileceğimiz en küçük değeri veririz. sıfır veremeyiz. üç basamaklı olmaz. bir veririz. Bundan sonra değerleri vereceğiz. Tabii biz Y'ye bir verdiğimiz için burası otomatikmen bir olacak. X'e dokuz verince bu otomatikmen dokuz olacak. Sonucunun büyük olmasını istiyorsak Z'ye verebileceğimiz en küçük değeri vermeliyiz. Ne vermeliyiz mesela? Mantıken sıfır verebiliriz. sıfır versek en küçük çıkar bunun için. Ama bu soruda şunların başına gelen rakamlardan birisi ise sıfır veremeyiz. Şunlardan birisi ise. İşte onu düşünerek verebileceğimiz uygun sayıları seçeceğiz. Biz buradan yapmayalım. Çünkü zaman kaybederiz. Şuradan yapalım. Şimdi şu yıldıza dokuz veriyorum. Az önce yaptığımız gibi. Buna şimdi sıfır veremeyeceğimiz için bir veriyorum. Şimdi buna bir verince şu ikisi aynı. Bu da bir oldu otomatikmen. Şuna dokuz verince bu da dokuz oldu. Şimdi bu beyaz yıldıza şu birden çıkacak. Alt alta geldikleri zaman. Küçük bir sayı verelim. Sıfırı veremeyiz mi? Veremeyiz. Çünkü şurada başa gelmiş olur. Biz beyaz yıldıza sıfır verirsek başa sıfır gelir, üç basamaklı olmaz.
O zaman gene bir de.
Başka bir şey verelim. Tabii şunu demiyor. Bunlar birbirinden farklı olacak falan demiyor. Yani şu ikisi mesela bununla bu aynı olabilir. Olmayabilir mi yoksa? Belki de olmayabilir.
Hayır hocam, öyle bir şey demiyor ki.
Demiyor ama birbirinden farklı. Belki de farklı olabilir. Neyse işlemimizi yapalım. Olmazsa ona göre yeniden düşünürüz. Şuna bir versek ne olur? Çıkarttığımız zaman birbirinden. Şurası e, şuraya, şuraya da bir verecektik. Şimdi dokuz yüz on birden yüz on dokuzu çıkarıyorum.
yüz doksan iki.
Şimdi burası iki, şurası Şöyle olacak. Evet, burası dokuz olacak. Bu da yedi.
sekiz yüz seksen yedi.
Tekrar bakalım.
Evet.
Evet, yedi yüz doksan iki. Şimdi şunlara bakalım. Bunlara bakalım. Şu başa gelen sayı bunlardan bağımsız tabii. Bunlara bakmak zorunda değiliz. Şu dokuz olsa bunun sonucunun büyük olmasını istiyoruz. Yani şu sayıları buraya koyup bunları büyük çıkartmak zorunda değiliz. Şunun için birinci sıradakinin alabileceği en büyük değer bu. Bunu bulduk. yedi yüz doksan iki. Birinci sıradakinin sonucu en çok bu oluyormuş. İkincisine gelelim. Şuna dokuz veririz. Bu otomatikmen dokuz oluyor. Şimdi şu ikinci sıradakine şuna bir veririz. Beyaz yıldıza. Bu beyaz yıldız bir olur.
Sıfır.
Ee, şimdi şuna sıfır veremeyiz. Başa geleceği için bir verelim. Aslında buna bir vermeyeceğiz muhtemelen de. Bir bakalım.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet. Evet. Evet, söyleyin.
Söylesene
Hocam şimdi üstte mesela dokuz yüz on bir falan dedik ya.
Evet.
Mesela yıldızı bir dediysek aşağıda sıfırı bir deyip o şekilde ilerlememiz gerekmiyor mu? Mesela yukarıdaki şey bir dedik, aşağıdaki şey bir.
Yok, bunları öyle ilerleyebiliriz. Mesela biz bu sayıları seçtik. Şuna dokuz, buna bir, buna bir dedik. Böyle bu şekilde seçtik. İşlemlerimizi yaptık. Diyelim ki buradan bir sonuç çıktı. Kaç geldi buradan mesela? Diyelim ki iki yüz çıktı. Buradan kaç çıktı? beş yüz çıktı. Şuradan gel. Gel. Evet. Şuradan da yedi yüz doksan iki çıkmıştı diyelim ki.
Çünkü ben e, göstermişti, ifade etmiştim o yüzden.
Tamam. Şimdi bu şekilde üçlü çıktı. Bizim aradığımız şey sonucun herhangi birisinin büyük olması. Eğer bu büyükse diğerlerinden, şunlardan, bunlara bakmaya bir daha gerek yok. Çünkü biz bunu en büyük olacak şekilde ayarladık. Eğer en büyük olacak olan buysa şunların daha büyük sonuç vermesi mümkün değil. Sayıları biz seçtiğimiz için eğer bu daha büyük olacak olsaydı bu zaten büyük olurdu. Biz şu sayıları neye göre seçiyoruz? Bunu en büyük yapacak şekilde seçiyoruz. Şunlar kesinlikle daha ufak gelecek.
Hocam bir şey mi?
Evet.
Şimdi biz yukarıda seçtiğimiz sayıları altta aynısını seçmiyoruz değil mi?
Biz birincisini en büyük yapmak için bu sayıları seçmeliyiz.
Ama o zaman sıfır verdiğimiz zaman da değişmiyor ki.
Yo, öteki sayıyı sorun çıkarıyor. Öteki sayının üç basamaklı olmasını engelliyor. Yani oradan biz buna bakmama sebebimiz oradan büyük sayı çıkmayacağını bilmemiz.
Alttakinden bağımsız olduğunda.
Alttaki, alttakinden bağımsız değil. Ama niye bakmıyoruz? Büyük çıkmayacak çünkü. İstersek bakalım. Mesela mavi sayılara bakalım. Bundan daha küçük çıkacak onların sonucu. Mesela şuna biz ne demiştik? bir demiştik. Şu beşli işte papatya mı desek işte ona. bir deyince bu kesinlikle bundan büyük çıkamaz. Yüzlü bir şey.
Aynen.
Biz buna ne demiştik? dokuz. Beyaz yıldıza ne demiştik? bir. Şurası bir. Bu dokuz. Şunlara da bir demiştik. Yine ikisi aynı. Aynı sonuç çıkacak. Yani bundan daha büyük bir sonuç çıkaramayacağız.
O yüzden bunlara bakmıyorum. Şimdi şuna gelelim ama bence bunu yanlış yaptık yani. Şunu aynı rakamı vermemeliydik bence.
Hocam ama soruda söylemiyor ki rakam.
Soruda söylemiyor ama aynı olsa zaten aynı olurdu.
Ama hocam e, farklı olsa bu sefer üç basamaklı bir sayı A, B, C der, diğerine D, F der. O şekilde ilerler.
Yok, aynı bir rakam buranın bunun bir rakamı bunun bir rakamıyla aynı olabilir de şu sayının içindeki şu ikisinin aynı olabileceği biraz aynı olabilir mi? Neyse.
Hocam soruya mı koyar?
Bu sorunun cevabı Ceyhan, evet. yedi yüz doksan iki bulduk ama bakalım. Şuradan devam edelim. Buradan devam edelim. Şimdi buna dokuz veririz. En büyük. Şu dokuz oluyor otomatikmen. Beyaz yıldıza verebileceğimiz e, en büyük değer, şuna beyaz yıldıza verebileceğimiz en küçük değeri vereceğiz. Burası bir. Şu bir. Bunlara da artık küçük değerler vereceğiz. sıfır veremeyiz. Başa geliyor çünkü. bir versek, şuna da bir versek. İkinci gruptaki sayı dokuz yüz on bir, yüz doksan bir çıkaralım. Bundan kesinlikle bir kere daha küçük bir şey olacak. Büyük sayı çıkarıyoruz çünkü. sıfır, on birden dokuz çıkardık. Yani şuradan aldık bir tane on, on bir oldu. dokuz çıkardık. iki, burada sekiz kaldı. bir çıkardık yedi. yedi yüz yirmi. Bundan küçük. Gelelim sonuncuya. Şimdi buna dokuz veriyorum. Bu otomatikmen dokuz oluyor. Şuna bir veriyorum. Küçük olması için. Bu da bir oluyor. Buna ne verirsek verelim sonuç aynı çıkacak zaten. Mesela biz bir verelim.
Sıfır vereyim.
Birbirinden çıkacak. sıfır veremiyoruz ama ne versek birbirinden çıkacağı için sonuç aynı olacak. dokuz yüz on bir, yüz on dokuz. Şu ikisinin aynısı oldu. Çıkarırsak bu da yedi yüz doksan iki olur. Demek ki biz bu sonucu en çok yedi yüz doksan iki yapabiliyormuşuz.